Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ayakkabı için bir sünnetten söz edebilir miyiz? Edebiliriz. Neden? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayakkabıyı giyerken önce sağ ayağınızı giyin, çıkarırken önce sol ayağınızı çıkarın buyuruyor. Giyilmesine, çıkarılmasına kural koymuş sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Mesela tek ayakkabıyla yürümeyin buyuruyor. Sağ ayağını önce giy, sol ayağını önce çıkar. Mesela oturduk, yani yürüyüşümüz bitti, yemek yiyeceğiz, konuşacağız. Ayakkabısız oturmak sünnete daha yakın bir pozisyon. Ve çok önemli bir madde daha, erkek erkek ayakkabısı giyecek. Kadın kadın ayakkabısı giyecek. Terlikte de bu şekilde. Kadın erkek kıyafetinde olduğu gibi ayakkabıda da benzeşme yasak. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.